Bizim adayımız belli, kararımız nedir? Nettir. Adayımızdan da kararımızdan da geri dönersek gök girsin, kızıl çıksın.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yarın Samsun'da gerçekleştireceği bölge mitingi öncesinde Cumhuriyet Meydanı'ndaki hazırlıklar sona erdi. yirmi Kasım iki bin yirmi iki Pazar günü Cumhuriyet Meydanı'nda saat on altıda iki bin yirmi üçe doğru aday belli karar net temalı M H P mitingi için hazırlıklar tamamlandı. Ayrıca meydan parti bayrakları ile donatıldı.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin katılımıyla Samsun'da miting gerçekleştirilecek. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun mitingi yirmi Kasım saatler on altı sıfır sıfırı gösterdiğinde Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin mitingi öncesinde bölgede güvenlik tedbirleri üst seviyeye çıkarılacak. Ayrıca miting alanında Samsun İl Emniyet Müdürlüğü ve çevre illerdeki emniyet müdürlüklerinden gelecek olan bin polis görev yapacak.